Ne işin var burada ya? Delirdin mi? Ne yapıyorsun burada ya? Çık evimden.
Gelen tanrı misafirine hoş geldin denmez mi?
Çık git evimden. Emir gelecek birazdan.
Çok güzel. Bir taşla iki kuş vurmayı severim.
Emir'in seni görmesini istemiyorum.
Ama o beni görmek istiyor.
Bu ne?
Oku bakalım.
Çok saçma.
Çok saçma. Ve tahrik edici değil mi?
Bunu Emir'in yolladığını nereden biliyorsun ki? Ece yolladı belki. Emir böyle oyunlar oynamaz.
Ece, bunu Emir'den, parti sahibinden habersiz yapıyor ha?
Git bunu Ece'ye sor. Ben kocamı tanıyorum.
Ece oynuyor diyorsun. Olabilir. İyi bir oyuncudur. Ya senin kocan? Ya ikisi de birlikte oynuyorlarsa?
Emir ne tek başına ne de senin eski sevgilinle hiçbir oyun oynamaz.
Bu kadar güveniyorsun kocana. Neden can korkusu bile taşımadan bana kafa tuttuğunu sormuyorsun bile? Neyi küçümsüyorsun sen bu kadar? Geçmişi mi? Yoksa Ece'yi mi?
Ben Emir'in geçmişini biliyorum. Ece'yle ne yaşadılar, niye ayrıldılar hepsini biliyorum ben. Benim bildiğim her şey
Tek bir şey bilmiyorsun. O da o dövmeyi neden hala taşıdı?
o dövme beni değil seni ilgilendiriyor. Emir için bir anlamı yok. Hem aldatıp gittiğine göre Ece için de bir anlamı yok.
Ece Emir'i aldatmadı. Ece o doktorla kaçmadı. Doktor onu tedavi ediyordu. Ece çok hastaydı. Amerika'da onu tanıdığımda hastalığı çok ilerlemişti. Diyalize bağlıydı. Böbrek nakli için uygun donörü bekliyordu. O makinelere bağlıyken bile o kadar güçlü, o kadar hayata bağlıydı ki. Ona fark ettirmeden böbrek işini hızlandırdım. Ameliyat, diyalizler, ilaçlar.
Ağırdı. Çok ağırdı. Ama yine de yaşayacağımızı yaşadık. Ece hayata çok bağlıydı. Bana da bağlıydı. Ama ensesindeki bir tek o damga vardı işte. Başka bir adama ait mühür.
Emir onu aldattığını zannediyor. Demek hastayım diyemediği için gitti.
Bana kimsenin bana acımasını istemiyorum. Ama Emir'in bana acıması, işte bu beni öldürür diyordu. Ben. Yavuz Sancaktar. Kalbi başka bir adama ait. Üzerinde başka bir adamın adı kazalı bir kadına aşık oldum. Tek derdim onun yaşamasıydı. İşte bu yüzden ensesindeki o Allah'ın cezası mührü bir türlü söküp atmaya cesaret edemedim.
Niye anlatıyorsun bana bunları?
Sen söyle. Hala kafanda en ufak bir soru işareti yok mu Feriha? Hala kocanın Ece için nerede olduğunu görmüyor musun?
Emir, Ece için nerede benim hiç umurumda değil. Emir benim yanımda. Benimle.
Tekrar soruyorum. Tek bir soru işareti. Eğer Emir Ece'nin onu aldatmadığını bilseydi, Ece'nin hasta olduğu için gittiğini bilseydi,
Bu söylediklerin benim için hiçbir anlamı yok. Ece'nin hastalığına üzüldüm. İyi ki kurtulmuş. Sevindim. Bu kadar.
umarım kocam bu sonsuz güveni hak ediyordur. Bu hem senin, hem benim, hem de onun iyiliği için.
Emir. Emir bir şey yapmadı. Emir!
Ne işin var lan senin burada?
Nazik davetine teşekküre geldim.
Sen buraya giremezsin lan, duydun mu beni? Çık dışarı.
Neden? Sen benim evime geldin. Karın senden daha iyi bir ev sahibi.
Sen o herifi kapıda gördüğün an nasıl beni aramazsın? Neyine güvenip alıyorsun onu içeri? Feriha ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun asıl? Adama davetiye yollamak ne demek ya?
Evet, davetiyeyi ben yolladım da konumuz bu değil şu an.
Hayır, konumuz tam olarak bu.
Feriha o adam evimizden çıkıyordu ya.
Bravo. Niye gelmiş peki buraya sence? Cevap ver. Sen ve işin, sen ve baban, sen ve eski sevgilin. Hırsların, öfken. Biz Biz neredeyiz?
Feriha sana sadece bir hafta...
Bir hafta yok. Bitti. Yeter, ben sıkılıyorum bu yalnızlıktan. Ya bu yalnızlık beni yok ediyor, görmüyor musun? Ben senin annen gibi olamam. Her gece tek başıma seni bekleyemem.
Feriha sen annem değilsin, ben de babam değilim.
Biz kimiz ben bilmiyorum artık. Bana bakarken gözleri parlayan adam değilsin artık. Yorgunluk var gözlerinde. Hırs. Bu da ben değilim. Bütün gece seni bekleyip bir anahtar sesine sevinecek biri değilim.
Feriha bence duralım, yarın konuşalım.
Yarın. Partiden sonra.
Şu an ikimiz de yanlış şeyler söyleyebiliriz. Sen içinde tuttukların için dolusun, ben de Yavuz'u gördüğüm için. Kötü şeyler söylemeyelim birbirimize.
Ben biriktirdiklerimi söyledim. Erteleyecek bir şeyim yok. Sadece tek bir sorum var. Ve alacak tek bir cevabım. Bir seçim yapman gerek.
Seçim.
Evet, seçim.
Ne demek bu?
Ya işin ya ben.